Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapabileceğiniz en kolay, en lezzetli yemeği paylaşacağım. Fırında sebzeli tavuk. Bu benim çok severek yediğim harika bir yemektir. İsterseniz hemen bu kolay yemeğimizin tarifine geçelim. Pişireceğimiz fırın tepsisinin içerisine kullanacağımız sebzeleri küp küp doğrayarak yerleştirelim. Ben patates, biber, havuç ve tavuk kullanacağım. Bir miktar da sarımsak koydum içerisine. Sarımsak çok yakışıyor. E, dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz ama çok büyük parçalar olmasın. İlk aşamada baharatlarını hemen ilave edelim. Dileğinize göre tuz, bolca kekik. Kekik kesinlikle patatese ve tavuklara çok yakışıyor. Hem tadını lezzetlendiriyor hem de daha hafif bir tat yaratıyor bize. Bir miktar tabii ki pul biber. Salça vesaire kullanmayacağız, biber salçası. O yüzden hafif bir acılık katmasını istiyorum ben. Tabii bunlar sizin damak zevkinize göre değişir baharatlar. O yüzden bir ölçü vermiyorum. Bir miktar da tabii ki olmazsa olmaz karabiber ilave ediyoruz. Bu kadar kolay bir yemek arkadaşlar. Hemen tepsinin içerisinde baharatlandırıp fırına vereceğiz. Güzelce karıştıracağız. Yerine yarım çay bardağı zeytinyağı veya ayçiçek yağı ilave edelim. Güzelce sebzelerimizi harmanlayalım. Ardından domates sosumuzu hazırlayacağız. Bir su bardağına yakın ılık suyun içerisine bir yemek kaşığına yakın domates salçası ilave edelim. Salçayı güzelce suyun içerisinde homojen bir kıvam alana kadar özeyelim. Hazırladığımız sosumuzu yemeğimizin üzerine eşit bir şekilde dağıtalım. Hafif üzerini geçecek kadar olmalı. Çünkü sebzelerimizi ön e, pişirme, soteleme yapmadık. Tamamen fırında pişeceği için suyunu az tutmayalım. Ben size son halini göstereceğim hemen. Evet, yemeğimiz pişmeye hazır. Evet, suyu bu şekilde olması yeterli. Üzerini kapatmayacağız. Fırının alt kısmında pişireceğiz. Altlı üstlü bir şekilde fırını açalım. iki yüz derece yeterli olacaktır. Yalnız kızar, üstü hafif kızarmaya başlayınca fırındayken ara ara karıştıralım. Evet, fırına yerleştirdik. Tamamının dengeli pişmesi için mutlaka fırındayken bir alt üst edelim her iki yanında. Ortalama yirmi beş otuz dakika fırında çok güzel bir şekilde pişti. Arkadaşlar kesinlikle bu yemeği denemelisiniz. Favori yemeklerinizin arasına gireceğinden eminim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız bundan sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.